İşte ya kamyoncuyduk. Samanlar çekerdik, alırdık.
Ne vardı ne?
Hayvanlar falan e, var mıydı? Hayvan yok muydu? İnek.
Yok. Evvel bu vardı ya.
Ne diyor, atın vardı.
He?
Atın da vardı, ben küçükken ben biliyorum.
Ha.
Bir atın vardı, değirmencilik yaptın. Bulgur çektin.
Çektik onları.
He.
Değirmencilik yaptın mı?
Yaptım.
Ceyran'dan mı? Ceyran da yiyordu ya o zaman. Benzinle.
Ne ya? Ne?
Fasulye mi satmış? Ne fasulyesi sattın?
E, çift
Bir Hacem mi sen?
He?
Fasulye mi sattıydın önce?
Önce mi?
He?
Fasulye de sattım, hepsini sattım.
Başka ne yaptın onu diyor bak, çekiyor seni.
Bak, aklıma gelmiyor işte. Unutuyorum, unutuyorum.
Hava teyzemden önce diyor evlenmiş mi bu diyor, başka diyor.
Yok. Başka evlenmedim.
Ha. Ha, Hacem'le bir Çerkez kızına şey uçuyordun he mi önce?
E?
Bir Çerkez kızına herhal aran iyiydi önce he mi? Ben küçüğüydüm bir Çerkez kızına.
Aa, almadık canım.
Almadın he mi?
nereliydi ki?
İyi de belli.
İyi de mi?
Nasıl e, a- aşık mı olduydun?
He?
Aşık mı olduydun?
Al, alıcıydım, almadım.
<laughs>
Niye?
Nasip diyelim işte.
Get, buraya getirdin, biz küçüğüydük de öyle şeyde havada.
Getirdin mi sen buraya?
Yok. Anasıyla kendi geldi. O zaman ayağım kırıyordu.
Ben gördüm iyiydi kız. He.
Beni yoklamaya geldiler.
Ayağı kırıldıydı donlukta.
He. Tavuk mu kalmışlar geldiler.
He, bir Çerkez kızı vardı yani eskiden he?
Hı.
<laughs> Hı?
Sevdin miydi?
Ne?
Sevdin miydi peki?
Yok canım, ne sen ben dedim.
Sev, sevmedin mi?
Öyle, öyle yok.
Allah Allah.
Bir tecik hava teyzemi sevdin hem acem mi? He?
Ha.
He. <laughs>
Sen de kendisinden küçük.
Kim?
Havadeze senden küçüktü. Nasıl? Çok mu küçüktü?
Bibisinin kızı la.
He.
Ha?
Babamın bibisinin kızı. Acem mi hava teyzem bibinin kızı he mi?
Ha?
Hava teyzem senin bibinin kızı mı?
Bilmez miydi?
Bibinin kızı mı diyorum hava teyzem.
Ha ha.
He, babam derdi ya bibimin kızı.
Senden çok küçük değil miydi o?
Küçük yani, küçüğüydü demek işte.
He.
Onun anasının adı ne?
Hüsnü.
Bir de Eşe diye bibiniz var he mi?
Eşe bacımız olur.
Yok yok, Lafçı Mustafa'nın anası ne olur senin?
Ha.
O da var da
Babamın bibisi değil miydi bibin?
bibisiydi.
Ben o avradı biliyorum. Kirmeni arırken de dulup dönmüştü değil mi? Onu biliyorum ben. Onun bacısının kızı mı? Tamam.